Son dönemde siyasi tarafta yaşanan hareketlilik ve bilançoların piyasayı tatmin edemeyişi dolayısıyla kar realizasyonları yaşanan Amerikan endeksleri, veri akışının yoğun olduğu günü negatif seyirle kapattı. %2 olarak beklenen Amerika büyüme verisi %2.8 düzeyinde açıklanırken, %2.7 beklenen PCE verisi %2.9 düzeyinde geldi. Aynı zamanda bir önceki veride 245 bin olarak açıklanan işsizlik başvuruları ise beklentiye paralel 235 bin seviyesinde duyuruldu. Endekslerde Dow Jones %0.20 değer kazandı. S&P 500 %0.51, Nasdaq ise %0.93 değer kaybederek günü yatay bir şekilde sonlandırdı. Dow Jones endeksinde enerji %1.59, IT %0.25, finans %0.38 değer kazanarak günü tamamladı. Ham madde ise %0.88 değer kaybetti. S&P 500 endeksinde enerji %1.47, sanayi %0.76, finans %0.28 değer kazanırken, altyapı %0.88, iletişim ve IT %1.14 değer kaybıyla günü tamamladı. Avrupa borsalarında İngiltere pozitif ayrışırken geri kalan endekslerde negatif baskı devam ediyor. Eurostoxx 50 %1.04, CAC 40 %1.15, DAX endeksi %0.48 değer kaybederken FTSE 100 %0.40 değer kazandı. Eurostoxx 50 endeksinde sağlık %2.17, altyapı %1.03, iletişim %0.79 değer kazanarak günü tamamladı. IT %2.17, isteğe bağlı tüketim %1.88, sanayi %1.63 değer kaybı yaşadı. FTSE 100 endeksinde temel tüketim %3.13, gayrimenkul %0.54 değer kazanarak günü tamamlarken, altyapı %0.98, sağlık %0.65 değer kaybetti. Bugün kişisel gelir, kişisel gider ve Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi verileri takip edilecek. Amerika ekonomisinin ikinci çeyrekte beklentinin üzerinde büyüme kaydetmesiyle dolar endeksi, gün içi kayıplarını telafi edip artıya geçti. Fakat sonrasında kazançlarını koruyamadı ve günü 104.35 seviyesinde yatay tamamladı. G10 para birimleri arasında Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları dolar karşısında en çok değer kaybeden para birimleri oldular. Yeni Zelanda doları dolar paritesi %0.57 düşüşle 0.5894 seviyesine gerilerken, Avustralya doları dolar paritesi %0.48 düşüşle 0.6550 seviyesinde işlem gördü. İsviçre frangı ise diğer G10 para birimlerinden pozitif ayrışarak dolar karşısında en çok değer kazanan para birimi oldu. Dolar İsviçre frangı paritesi %0.51 düşüşle 0.8806 seviyesine geriledi. Diğer G10 para birimlerinde ise Euro dolar paritesi %0.11 artışla 1.0852 seviyesine yükselirken, dolar Japon yeni paritesi 153.87 seviyesinde yatay bir seyir izledi.
Sterlin dolar paritesi ise %0,35 düşüşle 1.2861 seviyesine geriledi. Gelişen ülke para birimlerinde ise karışık bir görünüm hakim oldu. Avrupa seansı boyunca alıcılı bir seyir izleyen Amerikan tahvilleri, Amerika ikinci çeyrek büyüme verisinin ardından kazançlarını geri verdi. 2 yıl vadeli tahvil getirisi %4,43 seviyesinde çok az değişirken, 10 yıl vadeli tahvilin getirisi 3,3 baz puan düşüşle %4,25 seviyesinde günü tamamladı. Avrupa ve Asya piyasalarında ise çoğunlukla alıcılı bir seyir hakim oldu. Sınırlı risk iştahı nedeniyle gelişen ülke euro tahvillerinde karışık bir görünüm izlendi. Türkiye hazine euro tahvillerinin getirisi veri eğrisi boyunca yükseldi. 2 yıl vadeli kıymetin getirisi 3 baz puan artışla %5,78, 10 yıl vadeli kıymetin getirisi ise 2 baz puan artışla %7,21 seviyesine yükseldi. 5 yıl vadeli ülke risk primi ise 263 seviyesinde yatay kapandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.